Orijinal altyazılıya hoş geldiniz. Bugün sizle bir film konuşacağız. Ama sadece bir film değil bu. Bugün Jim Carrey'nin gözlerinden akan, Frank Darabont'un kalbinden geçen bir hikayeye dalacağız. Bu film The Majestic. Şimdi şöyle bir geriye yaslanın. Kahvenizi alın. Çünkü bu film insanı olduğu yerden alıp bambaşka bir zamana götürüyor. 1950'lere. Amerika'nın en çalkantılı dönemlerinden birine. The Majestic, Peter Appleton adında bir senaristin hikayesi. Peter, Hollywood'da çalışan ama hayalleri törpülenmiş bir adam. Bir yandan yazarlık yapıyor, bir yandan da sistemin dişlileri arasında kaybolmuş. Bir film tutturmuş. Sand Brights of the Sahara. Evet, kulağa tam bir B sınıfı film gibi geliyor, değil mi? Zaten öyle. Ama asıl mesele Peter'ın FBI tarafından komünist sempatizanı olmakla suçlanması. O kara listeye adını yazdıklarında artık onun Hollywood'da işi bitiyor. Ve bir gece arabasıyla bir köprüden aşağı uçuyor. Ve işte orada her şey siliniyor. Sabah gözlerini açtığında Lewson adlı bir kasabada uyanıyor. Küçük bir sahil kasabası. İnsanlar onu görüyor ve şok oluyorlar. Çünkü bu Luke Trimble. Kasabanın savaşta kaybolmuş ve şehit sanılan oğlu. Şimdi burada duralım. Bu sahne Darabont'un duyguyu nasıl işlediğini gösteren mükemmel bir örnek. Kamera, Luke'un yani Peter'ın yüzüne yakın çekim yaparken biz de onun kafasındaki boşluğu hissediyoruz. Ve kasaba halkının ona bakışındaki umut, özlem, adeta izleyicinin içine işliyor.
Ve biz izleyici olarak Peter'ın yalan bir kimlikle bir hayat kurduğunu fark ediyoruz ama o bunu bilerek yapmıyor. Çünkü hiçbir şey hatırlamıyor ve bu unutma hali bir tür saflık getiriyor. Adeta çocukluğuna dönmüş gibi. Şimdi gelelim filmin kalbine. Kasabada bir sinema var. The Majestic. Peter, yani Luke, babası Harry Trimble ile birlikte bu sinemayı yeniden açmaya karar veriyor. Burası artık sadece bir salon değil, bir umut merkezi. Kasabanın yeniden nefes aldığı bir yer. Bakın, bu sahnelerde sinema metaforu çok güçlü. Sinema sadece bir eğlence değil, kolektif hafızayı tazeleyen, bir topluluğu birleştiren şey burada. Çünkü savaş sonrası Amerika'da insanlar yaralı ve bu sinema onları bir araya getiren bir iyileşme ritüeli gibi çalışıyor. Ama gerçekler asla sonsuza kadar saklanmaz, değil mi? Peter'ın hafızası geri gelir ve o noktada işte tüm mesele başlar. Bir yanda Luke Trimble kimliğiyle kazandığı yeni hayat, öbür yanda Peter Appleton olarak yüzleşmesi gereken geçmişi ve asıl kırılma McCarthy dönemi sorgulamalarında yaşanır. Peter Washington'a çağrılır. Ona belgeler, isimler, suçlamalar sunulur. Onun gibi kara listeye alınan arkadaşlarını ihbar etmesi istenir. Ve orada sinemanın en sade ama en güçlü anlarından biri yaşanır. Peter ayağa kalkar ve o artık Peter değildir. Artık kendine ait bir vicdanı olan bir insandır. Filmin finali dramatik ama huzurludur. Peter geri döner ve kasaba onu olduğu gibi kabul eder. Bu çok önemli çünkü The Majestic kimlik hakkında bir film değil sadece. Kabul görmek, affetmek ve yeniden başlamak üzerine. Peter artık Luke değil ama o sinemayı ayağa kaldıran adam, insanlara umut veren adamdır.
The Majestic bazılarına göre yavaş, duygusal ve uzun. Ama bana sorarsanız bu film bir zaman kapsülü gibi. Jim Carrey'nin o alıştığımız çılgın hallerinden tamamen sıyrıldığı, Frank Darabont'un Esaretin Bedeli ve Yeşil Yol sonrası belki en saf işlerinden biri. Bazen bir film izlersiniz ve sanki dönüp size şöyle der: Senin yerin hala burada. Kaybolmuş olsan bile. The Majestic işte tam da bunu söylüyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Orijinal altyazılı da bir sonraki hikayede buluşmak dileğiyle.